Merhaba arkadaşlar, Köklü Sayılar Test beş başlayalım birinci sorudan. Şekildeki park halinde olan aynı hizada bulunan üç aracın diyor birbirine olan uzaklıkları verilmiş, ortadaki aracın uzunluğu. Şimdi arkadaşlarım kuralımız burası iki, kökün derecesi iki olduğu zaman neydi? Çarpımları burayı yani sekiz kere üç yirmi dördü verdi. sekiz ile üçün toplamı on biri verdiği için ayrı ayrı kök şeklinde yazılır. Arası eksi olduğu için eksi kök sekiz eksi kök üç. Bakın çarpımları veren sayıların ayrı ayrı kökü yazılır. Arası eksi olsa dahi toplamları her zaman bu sayıyı vermeli. Sadece yazarken eksi ise eksi yazılır. Yine aynı şekilde sekize üç çarpımları burayı toplamları burayı verdiği için kök sekiz artı kök üç şeklinde yazılır. Arabanın uzunluğuna x dersem kök sekiz eksi kök üç artı x kök sekiz artı kök üç eşittir dokuz kök iki. Bakın kök üçler gitti. dört çarpı ikiden kök sekiz iki kök ikidir. E burası da aynı olduğu için iki kök iki eşittir dokuz kök iki. iki kök iki, iki kök iki daha dört kök ikidir. E dokuz kök ikiden dört kök iki, kök iki çıkar ise o da beş kök iki cevabı elde edilmelidir. Geçtim ikinci soruma. X kaçtır? E şimdi arkadaşlarım içler dışlar çarpımı yapacağız. Ama bakın burası a eksi b, a artı b gibi iki kare farkı. E, x kare eksi y karenin değeri x eksi y'ye x artı y'dir. E bakın bu x artı y, bu x eksi y gibi düşünebilirsiniz. İçler dışlar çarpımından iki çarpı x. E buradan arkadaşlarım kök on dokuz eksi bir kök on dokuz artı birdir. iki kare farkından birincinin karesi eksi ikincinin karesi gelir. iki x. on dokuzdan bir çıktı on sekiz olur. Sadeleştirdiğim zaman da dokuz cevabını elde ederim. Geçtim üçüncü soruma. Aşağıdaki sayılardan hangisinin yaklaşık değeri bilinir ise yukarıdaki tabloda bulunan sayıların çarpımının sonucunu yaklaşık olarak bilinir. Hemen şöyle büyük yazalım. İçlerini çarpıyorum. altı arkadaşlarım sekizi dört çarpı iki şeklinde yazıyorum. onu beş çarpı iki diye yazıyorum. on ikiyi arkadaşlarım altı çarpı iki yazıyorum. on beşi beş çarpı üç diye yazıyorum. on sekizi de dokuz çarpı iki yazıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Bakın altının neye karesidir. Şöyle yaptığım zaman dört arkadaşlarım şurada da dört var. dördün neye karesi. Şöyle beşin karesidir. Ve arkadaşlarım iki tane iki var. ikinin karesi. dokuz üçün karesidir. Bir tane üç. Bunlar hep ikiler sadeleşir. Bu altı, bu dört, beş, iki, üç diye çıkar. Ama bu üç dışarı çıkamaz. O yüzden kök üçün yaklaşık değeri bilinir ise sonuç bilinmiş olur.
Geçtim dördüncü soruma. Şimdi şekilde bir sirk gösterisinde ip üzerinde dengede kalarak yürümeye çalışan bir kişi. Yolun üçte birini yürüyor. Bu kişi kaç birim daha yürürse yolu tamamlamış olur. E, altı yüz yetmiş beş arkadaşlarım, çarpanlarını ayıralım. altı yüz yetmiş beşi ilk önce üçe bölersem iki, altı, sıfır. E, yedide üç, iki kere var. altı, on beşte üç, beş kere. Yani iki yüz yirmi beş çarpı üçtür. iki yüz yirmi beş on beşin karesidir çarpı üç. on beş dışarıya çıkar arkadaşlarım ama üç çıkamaz. Şimdi yolun bir bölü üçünü ne yapıyor? Yürüyor. E birden çıkartırsam kalan yolu elde ederim. Yani yolun iki bölü üçü kalıyor. Yolun tamamı on beş kök üç ise iki bölü üçünden de çarpı beş. beş ile ikiyi çarparsam demek ki on kök üçünü yürürse yolu tamamlamış olur. Geçtim beşinci soru. Yukarıdaki bir araba ile bu arabanın maketinin uzunluğu birim cinsinden verilmiş. Arabanın uzunluğu maket arabanın uzunluğunun kaç katıdır? Şimdi bakın yine burası iki, yine burası iki. Çarpımları burayı üçe iki, toplamları beşi verdi. Ayrı ayrı kök şeklinde yazılır bu sayılar. Şimdi yüz doksan iki arkadaşlarım. altmış dört çarpı üçtür. altmış dört dışarıya sekiz diye çıkar ama üç çıkamaz. yüz yirmi sekiz altmış dört çarpı ikidir. sekiz diye çıkar altmış dört, iki çıkamaz. E sekiz parantezine aldığım zaman kök üç artı kök ikidir arkadaşlarım. Şimdi bu bunun kaç katıdır diyor. E yani sekiz çarpı kök üç artı kök iki. E buradaki maket arabanın oranını soruyor. Kök üç artı kök ikiye oranladığım zaman sekiz cevabını elde ederim. Geçtim altıncı soruma. Yukarıdaki rakamların birden oluşan bazı sayıların kareleri verilmiş. Bakın iki tane bir var, ortası iki. üç tane bir var, ortası üçtür. E dört tane bir var, ortası dörttür. E ortasındaki sayı dokuz olduğuna göre dokuz tane ne olacak? bir olacak. Şöyle yapalım. dokuz tane birin neyi? Karesidir. E giderse arkadaşlarım dokuz tane ne gelir? bir gelir. E bu kuralı görmek tabii ki zordur. E rakamları toplamını istemiş. dokuz tane birin toplamı da dokuz gelmelidir. Geçtim yedinci soruma. Şöyle ayarlamamı yapayım. K kalan bakteri sayısı, A ortama bırakılan bakteri sayısı, T geçen süre saat cinsinden. Bir deney ortamına bırakılan bakteri sayısının zamana göre değişimi. Deney ortamına bırakılan yüz bakteri sayısı kaç saat sonunda yok olur? E şimdi arkadaşlarım yok olduğuna göre K neymiş? Kalan bakteri sayısı sıfır olmalı.
E, A ortama bırakılan olduğu için yüz tane. A yerine yüz yazıyorum. Eksi yirmi beş çarpı e, ne kadar zaman geçmiş? Karşı tarafa atıyorum. yüz eşittir yirmi beş kök t'dir. yirmi beş ile yüz sadeleştiği zaman dört eşittir kök t'dir. Kökten kurtarmak için her iki tarafın karesini alıyoruz. Ve buradan arkadaşlarım on altı eşittir t gelmeli. E zaten bize zamanı sorduğu için on altı olmalıdır. Geçtik şöyle sekizinci soruma. Şekilde batan bir tekneye yardıma giden teknelerin batan tekneye olan uzaklıkları verilmiş. Teknelerin hızları eşit olduğuna göre batan tekneye en geç ulaşan tekne kaç numaralı teknedir? Şimdi arkadaşlarım x eşittir v çarpı t'dir. Hızlar eşitse zamanı ne kadar büyükse yolda o kadar büyüktür değil mi? Yani o zaman yol ne kadar büyükse o kadar geç ulaşır. Şimdi o zaman kök dışındakileri kök içine atalım. sekizin karesi şeklinde içeri girer. altmış dört çarpı ikiden kök yüz yirmi sekizdir. ikinin karesi şeklinde içeri girer. dört çarpı otuz yediden arkadaşlarım buradan da ne gelir? yüz kırk sekiz elde edilir. beşin karesi içeri girer. yirmi beş çarpı altıdan kök yüz elli gelir. dördün karesi şeklinde içeri girer. on altı çarpı ondan yüz altmış gelir. ikinin karesi şekli içinde girer. dört çarpı otuz beşten de yüz kırk elde edilmeli. Şimdi bakalım. Kök yüz yirmi sekiz var bakın. Kök yüz kırk sekiz, kök yüz elli, kök yüz altmış, kök yüz kırk. O zaman en büyük uzaklık kök yüz altmışta olduğuna göre zamanımda yani en geç ulaşandır. O da üçüncü tekne olmalıdır. Geçtim arkadaşlarım şöyle dokuzuncu soruya. Bir gölde balık avlayan Emrah yakaladığı balıkların boyunu ölçüyor. Uzunluğu birim cinsinden nedir? Hemen yine kök dışındakileri içeri atarım. ikinin karesi şeklinde içeri girer. İçeride de on üç var. Kök elli iki. dördün karesi şeklinde yani on altı şeklinde içeri girer. on altı kere üçten kırk sekizdir. beşin karesi şeklinde içeri girer. yirmi beş çarpı ikiden buradan da kök ellidir. En büyük kök elli ikiden L'dir. Sonra kök elli arkadaşlarım alabalık A'dır. En son kök kırk sekizden de sazandır S'dir. Ya buradan da A şıkkı elde edilmelidir. Geçtim onuncu soruma. Yükseklikleri ayarlanabilir bir koltuğun iki farklı durumu gösterilmiş. Koltuk bir numaralı konumdayken iki numaralı konuma getirildiğinde kaç birim yükseltilmiştir? on altı çarpı ikidir arkadaşlarım. otuz iki. on altı dışarıya dört diye çıkar, iki çıkamaz. Burası altmış dört çarpı ikidir. altmış dört sekiz diye çıkar, iki çıkamaz.
E, arasındaki çıkardığımız zaman yükselen yeri bulurum. dört, sekiz kök iki eksi dört kök ikiden dört kök iki cevabı elde edilmelidir. Geçtim on birinci soruma. Bir kalemin mürekkep miktarı test eden Yavuz kök on iki birim uzunluğunda doksan adet çizgi çizdiğinde kalemin mürekkebinin bittiğini görüyor. Yavuz diyor çizginin uzunluğunun kök yirmi yedi birim olduğu olarak alsaydı aynı kalem ile kaç adet çizgi çizerdi? Şimdi demek ki doksan çarpı kök on iki kök yirmi yedi çarpı x'e eşittir. doksan çarpı dört çarpı üçtür. dört iki diye çıkar ama üç çıkamaz. yirmi yedi dokuz çarpı üçten dokuz üç diye çıkar. üç çıkamaz. Kök üçler gitti. doksanı üçe bölersem otuz. otuz çarpı ikiden de altmış cevabını elde ederim. Geçtim son soru. A ve B pozitif tam sayı. Şöyle bir ifade verilmiş. Kök x, B ve A ise kök B eksi kök A şeklinde olmalıymış bu işlemin sonucu. O zaman arkadaşlarım bakın bu işlemin sonucu kök iki eksi kök birdir. E bu işlemin sonucu kök üç eksi kök ikidir. Bakın bunları alt alta yazıyorum. Devam ediyor. En son bu işlemin sonucu kök dokuz eksi kök sekizdir. Taraf tarafa topladım. Bakın böyle böyle ne yaptı? Gitti. Ee, en sonda kök dokuz kaldı. Burada da en başta eksi kök bir. Kök dokuz üç diye çıkar. Kök bir de bir diye. üçten bir çıkartırsam iki cevabı elde edilir. Abone olmayı unutmayınız. İyi akşamlar.